Merhaba sevgili magazin severler, kanalıma hoş geldiniz. Petek Dinçöz ile eşi Serkan Kodaloğlu'ndan gelen haber magazin gündemine bomba gibi düştü. Evliliklerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden Petek Dinçöz, kötü haberi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Petek Dinçöz, 2014 yılında Serkan Kodaloğlu ile nikah masasına oturmuştu. İrfan Aslan adında bir de oğulları olan çift 8 yıllık evliliklerini bitirme kararı aldı. Petek Dinçöz bu açıklamasından kısa bir süre sonra ise avukatın açıklamasını bugün tek celsede anlaşmalı olarak boşandık notuyla paylaştı. Ünlü çiftin sessiz sedasız anlaşmalı olarak boşandığı davada çocukları İrfan Aslan Kodaloğlu'nun velayeti konusunda açıklama yapılmadı. Çiftin boşanma nedeni ise henüz bilinmiyor. Sizlerin bu konudaki düşünceleri nelerdir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.